Ben senden hoşlanıyorum şakası yaptım. Benim tepkim oradaydı zaten. Zaten direkt kendi adını yaz. byzcnm zaten direkt çıkar kesitler.
Başta sana karşı arkadaş şeyler hissediyordum. Ben senden hoşlanıyorum.
Ben yani düşünmüyorum. Şu an sevgili düşünmüyorum. Bak gerçekten çok.
Bir şey anlamadın şakada. Diyorum çok güzelsin ve çok tatlısın.
Ya Allah aşkına ya, birisi açsın şu yayın kesitlerini izlesin ya. Oradaki şunun davranışlarına bakın yani, anladın mı? Bakışlarına bakın.
Gelsin artık bu elektrik.
Elektrik gelse sen korkmayacaksın. Bana da sarılmayacaksın korkmadığın için.
Aşkım diyeyim. Arkadaşıma
Sevmiş gibi yaparak daha mı güzel olacaktı? İşte siz o kadar çok alışmışsınız ki kötü.
Ben senden bunu yapmanı istemedim ki. Bana madem değer veriyorsun, o zaman benim sana duygularım olduğunu anladığın anda uzaklaş benden. Kalbimi kırma. Madem benim sana olan duygularımı anladın, o zaman uzaklaş benden. Ben bundan sonra senin hayatının hiçbir yerinde yokum, tamam mı? Ben seni çünkü arkadaşım olarak göremem. Kafamı öpüp sarılıp seni çok seviyorum şebeğim dediğini biliyorum ben seni.
Başak bak şimdi kafanı öpeceğim sonra umut verdi diyeceksin.
yani. Çok mantıksız yani bu, anladın mı? Aşkım ne? O zaman sevgiliyle arkadaşlığın tam olarak farkı ne arkadaşlar? Bana bunu söyleyin yani. Ben beni sevdiğini iddia etmiyorum. Ben beni sevdiğini iddia etmiyorum. Bana yanlış davrandı, anladınız mı? Bana yanlış davrandı. Ben beni seviyor diye burada şey yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Sen kendi ağzıyla söyledi. Ben seni sevmiyorum dedi. Tamam. Tamam, beni sevmiyorsun. Anladım. Ben beni sev demiyorum ben sana zaten.